Gelmeyin. Abi öldük. Abi öldük.
Abi bir sürü varmış. Lan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Minecraft'ın bir on bir güncellemesiyle gelen bu konağı gezeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir on bir güncellemesinde e, yeni bir dungeon eklendi. Bu dungeon, bu konak. Yani Türkçe'de adı konak olarak geçiyor. Bugün sizlerle e, bir survival oyuncusu burayı nasıl geçer, ne kadar zordur, ne kadar kolaydır, bunları bir göreceğiz arkadaşlar. Üstüme şöyle bir e, büyüsüz normal bir elmas set alacağım. Çünkü pek kolay olduğunu zannetmiyorum. Ben burayı şeyle buldum arkadaşlar. Mecbur hileyle girip buldum. Çünkü e, survival serisinde bulmak gerçekten çok zor. Ve burayı da zaten haritalarla buldum arkadaşlar. Biliyorsunuz bir on bir ile yeni gelen e, büyücü, e, büyücü diyorum. Şey, bu köylülerden harita bulabiliyorsunuz. Harita alıyorsunuz ve bu haritayla, haritalarla burayı bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ben de biraz aradım. Şu an zaten ta on bin on beş bin falan blok uzakta. Biraz arayıp buldum arkadaşlar zar zor. Zaten e, o gizemli haritaları nasıl kullanacağınızla ilgili bir video da çekeceğim zaten. Takipte kalabilirsiniz bu yüzden. Şimdi arkadaşlar şöyle yavaştan bir başlayalım. Survival modunu alacağım tabii ki. Survival moduna geçmeye çalışacağım. Bakalım ne olacak. Öncelikle şöyle bir setimizi falan ayarlayalım. Ee, bir şunları giyelim arkadaşlar. Şöyle her şeyden ihtiyacım olacak ufak tefek şeyleri aldım. Başka ne lazım olur? Kazma falan alayım. Kürek, balta falan lazım olur. Başka? Şöyle bir bakayım neye ihtiyacım olabilir. Bloğa ihtiyacım olur. Şöyle biraz blok alayım. Başka? Tahta da dursun öyle yine üstünde. Normal serverda torch, evet torch alayım arkadaşlar. Burada başka ne olur? Bir iksir alsak mı? Bir iki tane de iksir alalım. Ne olur ne olmaz. Şuradan iyileştirme iksiri. Bir de ee, yenilenme iki iksirinden bir tane alalım. Yeter şimdilik.
Tamam arkadaşlar, bu şekilde girelim. Ee, çok önemli olursa belki game mode yaparım. Ama öl-, ölmemek için değil, yani bir şeye ihtiyacım olursa yaparım. Yoksa ölürsek ölürüz arkadaşlar. Zaten zorluğu görmek için giriyoruz şimdilik. Ve girmeden önce bir de altın elma alayım iki tane. Çünkü lazım olabilir. Şöyle iyi arkadaşlar, tamam. Şimdi son olarak Game Mode sıfır yapalım. Başka ihtiyacımız olan bir şey yok arkadaşlar sanırım. Kalkanımız da var. Girelim. Bakalım ne olacak. Yalnız buradan nasıl çıkacağız? Şöyle gidelim. Abi zombi var. Burada farklı yaratıklar var. bir on bir ile gelen. Onları da göreceğiz. Bakalım neler olacak. Bir boss var galiba. Boss'u keseceğiz. Ondan şey çıkıyor arkadaşlar. Ölümsüzlük simgesi mi, ölümsüzlük sembolü mü, öyle bir şey var. Onu da alacağız. Göreceğiz bunları. Nasıl oluyor. Şimdi şöyle bir çıkalım. Abi ortalıkta kimse yok. Sakin görünüyor şu an. Ama aslında buralarda sandık olması lazım. Böyle sandıklar falan. Bize işimize yarayacak şeyler olması lazımdı. Abi ne haber ya? Abi lag da var oyunda. Neyse devam edelim. Şöyle burada kitaplar var. İşinize yarayabilir eğer ihtiyacınız falan varsa Survival serimizde. Ben şimdi test etmek için giriyorum arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Aslında güzel tasarlanmış bir yer. Burayı keşfedip burayı ele geçirdikten sonra ev olarak da kullanabilirsiniz. Şuradan gideceğiz galiba ama önce buraları bir görelim her yeri. Burası neymiş abi? Aha abi bu ne? Geliyor. Gel bakalım. Abi baltayla girişiyor ya. Bayağı da sert vuruyorlar ve zümrüt çıktı, evet. Bir tane zümrüt çıkıyor.
Bir tane daha var. Sen de gel. Abi yalnız bunlar çok ağır vuruyor. Oha lan. Abi öleceğiz. Beyler zor. Da ben büyük iksir atmadım mı? Aa, iksir yok, tamam, boşa gitmedi. Gelme. Bir de hızlı geliyorlar ya. Bayağı da hızlılar. Yani en hızlı yaratıklardan biri diyebilirim arkadaşlar. Devam edelim. Neredesiniz taklitçiler? Abi şu havadakiler ne bu hayaletler? Gerçekten sinir bozuyor bunlar. Ve toprağın içine, yerin içine gidiyorlar. Sen ne diyorsun lan? Büyü yapıyor. Hayvana bak. Abi göremiyorum ki vurduklarını ya. Abi ben gidiyorum. Elmam da kalmadı. Her şeyi yedim bitirdim. Şunu alalım üstümüze. Şunu öldürmemiz lazım. Bu evet ve hemen şeyi aldık arkadaşlar. Sen bir git ya. Abi hayaletlere bak. Lan. Hemen de kaçıyorlar, göremiyorum. Arkadaşlar bu arada şey geldi. Ölümsüzlük totemi. Evet, totemmiş adı. Ben buradan giderim abi. Yalnız sandık falan da yok. Görünüşe göre. Tamam, şunlarla uğraşmayalım, ben gidiyorum. Şu taraflara bakalım. Galiba burada birkaç tane daha var. Bu boss'tan. Olması lazım yani, bayağı büyük bir yer. Devam edelim abi. Buralarda bir şey yok fazla. Galiba hediyeler bu kitaplar ya. Çünkü sandık falan göremiyorum. Abi yatak yapmış adamlar, vay be. Gidelim. Yalnız nerelere geldik? Oraya baktık. Şurada bir yer vardı. Oradan çıkacaktık. Aynen buradan çıkalım. Şöyle ışıklandırıyorum ki buralarda zombi falan doğmasın. Abi ne haber ya? Şimdi buralarda bir şey var mı? Ya boşuna mı yaptınız bunları yani? Adamlar şekil olsun diye iş yapmışlar da yukarıya çıkış var sanki. Yukarıda evet, aynen burada bir çıkış var. Çıkalım. Evet, bir sandık var. İlk sandığımızı bulduk. Evet, altın elma güzel.
Abi kayış var. Fazla bir şey yok hediyelerde. Olsun, o da iyi. Hiç yoktan iyidir. Başka bir şey yok. Yukarıya gidiş yok. Tamam, gidelim. Şöyle devam edelim. Buradan geldik. Şöyle bir bakalım abi. Oo, tavuk yapmışlar. Abi dev tavuk. Dev tavuğu buldum abi. Ben bunu videonun başına koyarım. Belki yani. Neyse. Devam edelim abi. Abi insan bir sandık koyar buralara ya. Bu neymiş? Flama. Abi tek göz işareti falan ölümüne atmışsın nesin? Abi git, ben senin üstünde taşımıyorum. Gidelim şimdi. Tavuğu da gördük. Şuradan şöyle. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Video durdu nedense bilmiyorum. Ee, tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neden durdu anlamadım. Bir sıkıntı oluyor bazen. Neyse hallettim. Şimdi devam edelim. Abi niye karanlıksın sen? Tamam. Şimdi burada bir şey yok. Abi bu kadar mıydı ya? Bir tane mi boss var acaba? Şu yukarıda bir şey var. Büyücü mü var orada? Büyücü. Abi büyücü istemiyorum ben ya. Büyücü ben ne yapayım? Boss olması lazım burada. Buradan geldik zaten. Buraya baktık. Alt katta bir boss vardı. Buraya bakmamışız. Bir de buraya bakalım. Buranın üstünde bir şey olması lazım. Buradan bir giriş varmış aslında. Ee, ne yapalım? Abi gizemli bir şey mi saklıyorsunuz burada? Hayırdır yani? Abi karanlık bir yer. Gizemli odayı bulduk. Buraya gelmemiş miydik? Alt kattaymış burası. Alt kata tekrar gideceğiz. Buraya hiç buradan girmeye niyetim yok. Alt kata tekrar gideceğiz arkadaşlar. Gizemler gizemler, evet. Gerçekten gizemli konu. Sen ne yapıyorsun lan orada? Adam merdiven kullanıyor ya.
Sandık nerede? Bakalım bunda ne varmış? Abi büyük kitap tamir. Abi tamir mükemmel ya. Tamirle ilgili bir videom var arkadaşlar. Onu da izleyin. Elytra nasıl sınırsız yapılır arkadaşlar, bunu göstermiştim. Tamir, tamirle ilgili. Böyle bir şey yani. Onu da videonun sonunda koyarım zaten. Onu izleyin arkadaşlar. Survival serinizde Elytra'yı sınırsız kullanmak istiyorsanız ve sadece Elytra değil, bütün e, ekipmanlarınızı sınırsız bir şekilde kullanmak istiyorsanız o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi aşağıya tekrar inelim abi. Bakmadığımız bir yer var. Ve galiba şurası. Burası mı? Bir şey yok gibi. Abi neredeydi o gizemli yer? Onu bulmamız lazım. Burada değil abi. Abi alt kata giriş varmış. Evet, bir alt kat daha mı diyecektim? Hayır, burası ilk geldiğimiz kat zaten. O zaman burada mı? Burada değildir ya. Evet, ya da burada mı? Burası galiba, bakalım. Evet abi, burası olması lazım. Buraya bakmamıştık muhtemelen. Direkt yukarıya çıkmıştık. Ya bu öldürecek beni. Abi çok kolay değil. Çünkü bayağı sert vuruyorlar. Haberiniz olsun yani. Abi yine tamir. Muhtemelen tamir çıkıyor. Bundan vardı zaten bizde. Tamir muhtemelen buradan çıkıyor arkadaşlar. Burası neymiş abi? Ya bırak gidelim. Şu tarafa bakalım. Burada bir boss olması lazım değil mi? Ama yok. Şöyle bakalım abi. Geldiğimiz yer. Adamlar çiftlik yapmış sanki. Tarla yapmış oraya. Buralarda bir şey olması lazım. Oo. Adamlar kendi yüzlerini iki boyutlu, üç boyutlu hatta buraya koymuşlar. Heykelini yapmış. Neyse bir gün biz de yaparız değil mi?
Bu baltası, bu da diğer kolu galiba. Bizim torcumuz bitti. Biterse biz de böyle ilerleriz abi. Buradan geldik, şuraya bakmadık. Yalnız ben size karanlıkta göstermek istemiyorum. Bir torç alalım hemen. Devam edelim. Boş sandık mı koydunuz abi buraya? Adamlar bize da dalga geçiyor bildiğin. Gelin lan, ben de size dalga geçeceğim. Gel lan taklacı. Evet, çok güzel dalga geçtik gerçekten. Gerçekten çok güzel dalga geçtik adamlarla. Ha, bu nedir? Ya arkadaş. Bizden bir şey var onlardan mı anlamadım ki. Lan öleceğim. Lan gelme. Amık. Abi az daha ölüyorduk. Abi bir daha dalga geçmeyeceğim. Tamam, söz. O buraya örs koymuşlar. Ağır hasarlı örs. Evet, örs. Boş ver abi. Aslında tamir büyümüzü basabiliriz burada. Gel abi. Kılıca mı basalım? Abi pantolona basalım. Şimdi size de burada yavaştan göstereyim. Pantolonu koyduk. Tamir büyüsünü bastık. Arkadaşlar pantolon şu an e, dayanıklılığı dört yüz doksan beşten dört yüz otuz üçe inmiş. Şöyle koyduk. Evet, biraz sonra aldığımız X P'ler direkt pantolona gidecek. Ve pantolon e, gücü dolacak arkadaşlar. Dayanıklılığı dolacak. Abi yine dalga geçiyor bunlar bizle ya. Ben de yukarıda bir şey var sandım, çıkıyorum ya. Bildiğin trollüyorlar bizi. Ayıp ama. Bak buraya da gelmiş koyu meşe fidanı koymuş.
Gerçekten troll bir yer arkadaşlar. Evet, bir sürü sandık var ve muhtemelen çoğu boş. Gördüğünüz gibi. Yine bir troll. Abi bildiğin trollüyorlar ya. Yine bakma edemiyorum, belki eskaza bazısı doludur diye de. Çünkü siz de merak ediyorsunuz biliyorum. Çünkü bir tanesine bakmasam sonra abi şuna bakmadın, abi buna bakmadın, belki onda bir şey vardı falan. Kardeşim bakıyorum. Yapacak bir şey yok. Şuna bakmıştık değil mi? Tamam neyse abi, troll yapmışlar ya. Bildiğin adamlar trollemek için dungeon yapmışlar. Kesin bu da bir troll. Evet aynen. Güzel bir troll. Mükemmel troll yapmış abi adamlar. Helal olsun. Hani abi başka keseceğim adam yok mu? Creeper adamdan saymıyorum Creeper'ı. Creeper çok ilginç bir şey abi Creeper. Şu taklitçiler yok mu ya? Galiba başka yok. Bir de üst kata tam bakalım. Çünkü bakmadığım yer vardır diye düşünüyorum. Örneğin şu taraf. Baktık mı? Tam bakmadım muhtemelen buraya. Ya git kardeşim ya. Bir de zombilerle uğraşıyoruz. Oha abi öleceğiz. Abi boss var. Lan hala geliyorlar. Beyler sıkıştık. Beyler sıkıştık. Abi ölmeye hazırım. Evet. Totemi kullandık. Beyler gördüğünüz gibi bu işe yarayabiliyor. Totem sayesinde kurtulduk, yoksa <laughs> ölüyorduk. Evet çok iyi. Devam et abi. Şimdi gelin abi. Hadi abi gel. Gel abi sen de gel. Şu arkadakiler de gelsin. Hep beraber gelin abi, bir daha öldürün beni. Yer mi lan? Sizi var ya. Lan koşma oğlum. Bir de baltayla geliyor. Taş balta mı? Demir baltayla geliyor ya.
Büyücü ne haber? Sen ne yapıyorsun? Büyücü de orada kendi kafasında bir iksir atıyor. Bir şey yapıyor. Abi başka bir şey var mı? Lan bir daha attı. Tamam abi, boss nerede abi? Boss olması lazımdı. Çünkü şeyler çıktı abi. Bu yaratıklar falan, uçan şeyler var ya, onlardan. Aha burada abi. Abi buradalar. Bu arada abi bakın şu doldu. Neredeyse doldu yani. Birkaç tane X P aldık. <clears throat> X P'ler ona gitti. Şimdi şöyle devam edelim. Yalnız bu nasıl bir büyüdür abi? Öleceğiz. Bir daha attı. İçme. Abi tekrar öleceğiz. Gelmeyin. Abi öldük. Abi öldük. Abi bir sürü varmış. Lan. Evet. Her yer dolu arkadaşlar. Birinci kat ve ikinci katta bosslar. Bunu da söyleyeyim, yeniden doğuyoruz ve bayağı uzaklaştık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolay değil. Bir kere öldük, ölümsüzlük totemini kullandık. Ee, gördüğünüz gibi pek kolay değil. Biraz hazırlıklı girmeniz gerekiyor. Yani ekipmanlarınıza büyülerinizi basın. Özellikle kılıcınıza büyülerinizi basın arkadaşlar. Çünkü hiç kolay değil. Özellikle bazıları üst üste geliyor ve hızlılar ve bayağı sert vuruyorlar. Kolay da ölmüyorlar. Yani işiniz zor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bunları tanıttık. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bundan önce de bir kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen, bunlar benim için çok önemli. Evet, videomuzun sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.